Günümüzün popüler konularından bir tanesi de kadın hastalarımızın yaşa bağlı, doğumlara bağlı, doğuştan ortaya çıkabilen anatomik ya da şekil bozukluklarından kaynaklı genital organların şekil bozuklukları, deformasyonları. Bunları detaylandırmaya çok fazla girmek istemiyorum ancak ilerleyen yaşla beraber hamileliğin ve doğumların olumsuz etkileri kadın genital sisteminde sarkmalara, gevşemelere, renk değişikliklerine sebep oluyor. Bunun görsel etkilerinin yanı sıra fonksiyonel olumsuz etkileri de kişinin cinsel hayatındaki olumsuz dönüşleri oluyor. Ağrılı cinsel temastan ilişki sırasındaki eşlerin birbirine karşı uyumsuzluklarına kadar giden bir prosese sebep oluyor. Biz bunları günümüzün modern yöntemlerinden lazer cerrahisiyle kadınların bozulmuş anatomik yapılarını normal haline dönüştürdüğümüz gibi bu daraltma, küçültme, renk değişikliği olabildiği gibi aynı zamanda beraberinde sürükleyen idrar kaçırma problemlerinde bu yöntemle çok kısa, hastanede yatmaksızın saatler içerisinde iyileşip evine gideceği şekilde tedavi edebiliyoruz. Hastaların yaşam kalitesinde değişiklik birinci aydan sonra kendilerini yaşı ne olursa olsun genç kızlığın ilk yıllarındaki dönemlerine geri götürebildiğini kendileri de deneyimleyebiliyorlar. Güvenle kullanıyoruz ve hasta memnuniyetimiz çok yüksek seviyede. Teşekkür ediyorum.